Herkese merhaba. Bu videoda Londra'ya taşınmamızla alakalı merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağım. Instagram hesabından merak ettiklerinizi sormanızı istemiştim. Sizden de bir sürü soru geldi. Umarım faydası olur. Evet, ilk soru. İngiltere'ye nasıl geldik? Şimdi bizim aslında İngiltere'ye gelme sürecimiz, yani daha doğrusu İngiltere'yi düşünme sürecimiz iki bin on dokuz yılında falan başladı. Kardeşim daha önce burada master yapıyordu ve biz de hani artık okumak için değil de çalışmak için gelelim dedik. Ankara Anlaşması diye bir anlaşma var, e, duymuşsunuzdur. Onu kullanarak gelelim demiştik ama tam bu araştırma aşamasında pandemi oldu ve biz her şeyi aslında iptal ettik. Hani İngiltere'ye ya da herhangi başka bir ülkeye taşınmayı da o aralar düşünmemeye başlamıştık. Çünkü her şey çok durgundu ve hani açıkçası hiçbir şey yapasımız da yoktu bir yandan. Sonrasında da Ankara Anlaşması iptal oldu. Yani Ankara Anlaşması aslında birçok ülkeyle olan bir anlaşma. Sadece İngiltere ile olan değil. Baktığınızda Avrupa Birliği ülkeleriyle aslında esasen yapılmış bir anlaşma Türkiye ile arasında. Fakat tabii işte İngiltere muhtemelen Avrupa Birliği'nden çıktıktan sonra, Brexit olduktan sonra Ankara Anlaşması'nda yavaş yavaş iptal etme kararı aldı ve şu an bu anlaşma yürürlükte değil. Fakat İngiltere'ye hani başka gelme yolları var. Onları da düşündük. İşte Innovation Vize diye bir vize türü var. İş bularak gelebilirsiniz. İş bulmanız için de tabii ki siz Avrupa Birliği'nden ya da U K vatandaşı olmadığınız için sponsorlu bir iş bulmamız gerekiyordu. Yani size sponsor olabilecek, sizin için ayrıca devlete para ödeyebilecek bir firma bulmanız gerekiyor. Bunu da bulamamıştık. Dolayısıyla aslında işte sanatçı vizesi var. Biz de şunu yapmaya karar verdik. İngiltere'ye bir süre gittik geldik, kardeşimi ziyaret ettik vesaire. Burada yaşayabileceğimize karar verdikten sonra bize en uygun vizenin öğrenci vizesi olduğuna karar verdik. Çünkü ben işte bir master yapma fikrim vardı. Biraz kariyerimi film yapımcılığı, yönetmenlik, özellikle de belgesel üzerine yapmaya karar vermiştim. Dolayısıyla hani bu düşüncemiz de varken bari dedik hani öğrenci vizesiyle gelelim. Ee, öğrenci vizesini ben hani master'a başvuran bir kişi olarak e, şu şekilde aldım. Öncelikle işte hangi alanda okumak istediğime karar verdim. Sonrasında da zaten alanınızla alakalı işte başvuru süreciniz başlıyor. Bu e, süreçte bir işte eğitim danışmanıyla çalışabilirsiniz ya da kendiniz başvurabilirsiniz okullara. Benim okuduğum e, şu anda bölüm e, documentary e, filmmaking. Bununla alakalı farklı farklı üniversitelere başvurdum. Daha sonra başvuru sürecinde zaten okuduğunuz bölümle alakalı sizden e, bazı şeyler göstermenizi istiyorlar. Benim bölümümde işte göstermemi istedikleri şey C V'nin yanında bir portfolyoydu. Çünkü işte e, görsel ve işitsel bir bölüme başvurduğum için yap, daha önce yapmış olduğum bir şeyler olmasını bekliyorlardı ve master bölümü de olduğu için. Burslarla alakalı e, bir soru gelmiş. E, burs e, var. İngiltere'de şunu da belirteyim. İngiltere'de okumak, okullar e, paralı. Birleşik Krallık kendi vatandaşlarına e, daha farklı bir ücret belirlerken uluslararası öğrencilere daha farklı bir ücret belirliyor. Yani uluslararası öğrencilere açık daha fazla bir ücret vermek e, zorundalar maalesef ki. Ama burs imkanları var. Bu burs imkanlarına da zaten e, başvurmak istediğiniz işte okulun sayfasına ya da ilgili bölümün sayfasına girdiğiniz zaman e, detaylı bir biçimde görebilirsiniz. Neden İngiltere diye bir soru vardı. E, aslında daha öncesinde İngiltere'den önce biz Almanya'yı da düşünmüştük. Almanya'da iş bulabiliriz. Ee, okul Belki hani demiştik ama daha çok hani iş üzerine yoğunlaşmıştık. Almanya'yı da seçmemizin sebebi hani oraya giden çok fazla insan var. İşte biz Berlin'i düşünüyorduk daha çok çünkü işte Berlin sevdiğimiz bir şehir, işte rahat bir şehir. Zaten e, bizim yaşayabileceğimiz, yani bizim kriterlerimize, bizim e, kimliğimize uyan şehirleri açıkçası hani değerlendiriyorduk. Dilin e, bizim için bir bariyer olacağını düşündük ve açıkçası hani orada da sponsorlu yine bir iş bulmanız gerekiyor. Yani size sponsor olacak şirketlere bulmanız gerekiyor. Dolayısıyla hani o süreçte uzayıp bize daha zor geleceğini düşündüğümüz bir şey oldu ve kardeşim burada okurken o da açıkçası teşvik etti. İşte Londra'nın çok daha rahat olduğunu, işte burada yaşarken daha az sıkıntı çekeceğimizi ve daha uygun olduğunu aslında söyledi ve gerçekten de bana göre de öyle oldu. Yani burada hani çok majör bir zorlukla karşılaşmıyorsunuz. İşte ne bileyim dil bir bariyer olmuyor. Yani çok iyi İngilizce konuşmasanız bile aslında bir şekilde derdinizi anlatabiliyorsunuz. Çünkü çok kozmopolit bir şehir. Dolayısıyla kendinize bir iş, bir uğraş, işte okul, bir şey bulduktan sonra kendi rayınızda daha kolay bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla o yüzden de İngiltere'yi seçtik. Daha önce yurt dışına çıkmamış biri gelebilir mi diye bir soru vardı. Vize başvuruları yani çoğunuzun tahmin edebileceği gibi şu an çok çok zorlaştırıldı Türkiye için. Yani gerek diplomatik ilişkiler olsun, işte gerekse çok fazla insanın dünya genelinde göç etmeye çalışmasından dolayı bu vize prosedürleri ve hani göç politikaları açıkçası giderek zorlaşıyor. Yani ikimiz de daha önce yurt dışına çıkmıştık. Vizelerimiz vardı. Yani bu süreçte daha önce yurt dışına çıkmış olmamız, daha önce İngiltere'ye ziyaret etmiş olmamız bir fayda sağlamış mıdır? Olabilir, sağlamıştır. Ama hani hiç yurt dışına çıkmadan da sizden öğrenci vizesi için istenen şeyleri tamamıyla yüzde yüz sağladığınızda da hani bunu alabileceğinizi düşünüyorum. Daha önce yurt dışına çıkmamış ama İngiltere'ye işte bir şekilde kısa öğrenci vizesi ile de gelmiş tanıdıklarım var. Yani işte lisan öğrenmek için örneğin dil okuluna gelmiş işte vesaire arkadaşlarım var. Dolayısıyla hani bu bir şart değil, koşul değil. Ev meselesi, barınacak yer meselesi. Ee, buraya e, tabii farklı şekillerde işte yani öğrenci olarak örneğin geldiğinizde yurtta kalabilirsiniz. İşte bir oda paylaşımında, paylaşımlı bir odada kalabilirsiniz. Ya da bir evde tutabilirsiniz. İşte biz tabii ki dört kedi ve iki kişi olarak geldiğimiz için biraz daha farklıydı ve dolayısıyla bir ev tuttuk. Burada da emlakçılar var. Biz ne yaptık diye sorarsanız gelmeden önce bir takım siteler var. İşte Rightmove diye bir tane daha vardı. Onu yine ismini buraya koyarım. Sitelerden bir araştırma, ön araştırma yaptık. Pet friendly evler ne kadar var? Hani okul şurada olursa etrafındaki mahalleler, işte hangi mahalle belki daha iyi gibi gibi aslında böyle araştırmalar yaptık. İlk başta buraya bir Airbnb tutarak geldik. Çünkü hani evimiz yoktu. Kediler zaten İstanbul'daydı. İlk önce buraya gelip ev tutmamız gerekiyordu ve hani kalacak bir yere ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla gelip Bir Airbnb tutup ev araştırmaya o Airbnb'nin, e, Airbnb'de yaşarken başladık. Online web sitelerinden, uygulamalardan e, baktığımız evlerle e, yazışmaya başladık. Yani Türkiye'de olduğu gibi bazı insanlar evlerini emlakçılara e, verirken, siz emlakçılarla görüşüyor olurken bazıları da hani birebir yani sahibinden gibi kiralıyorlar. Emlakçı parası belki ödüyor olabilirsiniz. Biz ödemedik bu arada. Burada şöyle de bir şey oluyor. E, evi tutan kişi olarak kiracı her zaman emlakçı parası vermiyor. Yani verdiği durumlar da belki vardır ama biz vermedik. Kardeşim de tuttuğunda vermemiş. Başka tanıdığım insanlar da vermemiş. Yani burada emlakçılar parayı ev sahiplerinden daha çok alıyorlar sanırım. Çünkü hani ev sahibinin evini tutmak üzere bir işlem yapıyor. Yani hani kiracı ya çalışmıyor aslında, ev sahibine çalışıyor gibi bir durum oluyor. Dediğim gibi gittik, işte evlere baktık. Her, her yerde olduğu gibi bakıyorsunuz, inceliyorsunuz işte. Burada her istediğiniz gibi alo ben geliyorum hani çat kapı işte ya da işte e, bir emlakçıya girdim hadi bana gezdirin bakalım şu evleri gibi bir şey çok fazla olmuyor. Bize hiç olmadı hatta. Her zaman randevuyla çalışıyorlar. Bazı gittiğimiz evler e, birkaç kişiyi birden sokuyordu görmeye, yani evi e, görmeye. Burada da işte böyle bir e, şey ol- oluyor sanırım. Açık arttırma gibi. Mesela bir tane eve girmiştik. İşte evin fiyatı hani görece daha düşüktü ama e, üç tane grupla beraber girdik ve daha sonrasında bizden bir işte fiyat önermemizi istediler. Biz bir fiyat önerdik. Daha sonra işte muhtemelen ev sahibi o fiyatlar arasından en iyi öneriyi yapanı kabul etti. Böyle şeyler de olabiliyor. Evle alakalı e, çok önemli bilmeniz gereken bir şey. Burada yani merhaba ben X Y'yim, işte bir ev tutmak istiyorum. Tabii buyurun bu ev tutabilirsiniz gibi bir şey olmuyor. Özellikle de hani burada yaşamıyorsanız, buranın vatandaşı değilseniz ki vatandaşı olsanız bile aslında sizden bir takım kanıtlar istiyorlar. İşte bu kanıtlar: nerede çalışıyorsunuz? Ne kadar geliriniz var? İşte öğrenciyseniz hangi okulda okuyorsunuz? Bu evde kimler kalacak? Gibi gibi özellikle de hani maddi durumunuzu belgeleyecek, kanıtlayacak şeyler istiyorlar. Öğrenciyseniz e, sizden bir garantör e, isteyebiliyorlar. Öğrenci olmasanız bile aslında hani başka bir ülkeden geliyorsanız yine bir garantör. Çünkü aslında siz buranın vatandaşı olmayarak yani bir kredibiliteniz yok burada. Yani hani işte bu kişinin şöyle bir işte geçmişi vardır, böyle bir banka geçmişi var. Hiçbir şeyiniz yok. İlk başta zaten banka hesabı da açamıyorsunuz. Çünkü ev adresiniz olması gerekiyor hesap açmak için. E, ev tutmak için banka hesabınız olması gerekiyor gibi böyle hani aslında biraz e, iç içe geçmiş bir e, çözümsüzlük var. Dolayısıyla aslında bizden de bir garantör istendi ya da altı ay peşin vermemiz istendi. Şimdi bu noktada aslında yani biz düşününce garantörü göstersek bile sanki biraz böyle problem çıkaracak gibilerdi. Çünkü burada gerçekten para çok önemli. <laughs> Ödeyeceğinizden emin olmak istiyorlar. İşte çünkü ay ay verildiği için bazı kişiler mesela ödemiyorsa bununla alakalı da sanırım süreçler zor olduğu için işte mahkeme vesaire falan. Dolayısıyla biz altı ayı önceden ödedik ve anlaşmayı o şekilde yaptık. İşte altı aylık kısmı peşin ödendi ve geri kalan kısmı peyderpey ödenecek gibi böyle bir anlaşma yaptık.
Parayı önden ödeyeceğim dediğinizde e, genellikle çok büyük oranda kabul ediyorlar. Pet friendly zor mu bulunuyor e, gibi bir soru vardı. Açıkçası benim beklediğimden daha kolaydı. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Zoopla ve hani Rightmove e, uygulamalarına girdiğinizde zaten işte pet friendly olarak aratabiliyorsunuz ya da pet friendly seçeneği var mesela Zoopla'da. Evler var. Evet, müthiş, hani çoğunlukta belki değil ama kesinlikle var. Bazıları bazı şartlara göre pet kabul edebiliyor. Yani mesela işte dört kedimiz var e, demiştik ilk başta. Dört kediye işte hayır diyenler, iki kedi olsa olurdu diyenler oldu. Sonrasında bazı insanlar dedi ki dört tane söylemeyin, hani çok fazla bir şey fark etmiyor e, diyenler oldu. İşte ne bileyim belki kediye evet deyip köpeğe hayır diyebilenler olabilir. Yani açıkçası ben çok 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 zorlandığımızı düşünmüyorum yani. Hatta hani beklediğimden kolaydı diyebilirim. Kedilerle nasıl geldik? Evet, İngiltere'ye biliyorsunuz hayvanlarla gelmek bir problem. Onun için koskocaman bir video çektim, çok detaylı. Onu da e, <laughs> şuradan bir yere bırakıyorum. E, mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. E, bölümlere de ayırdım. Detaylı bir şekilde e, sorularınıza yanıt bulabilirsiniz o videoda. Londra'da yaşam pahalı mı? Kısaca evet, yani ucuz değil. Ama bazı şeyler daha pahalı bazı şeylere göre. Yani mesela dışarıda yemek yemek, süpermarkete gidip yiyecek almaktan çok çok daha pahalı. Yani burada mesela dışarıda yemek içmek kesinlikle pahalı. Tabii ben hani e, buraya gelen, Türkiye'den gelen bir insan olarak pahalılığı iki şekilde yaşıyorsunuz. Yani bir tanesi gerçekten işte buradaki e, potansiyel kazancınıza göre pahalı olması. Bir de Türkiye'den bir yat- birikimle gelip onu harcamakla alakalı bir pahalılık aslında. Tabii ki e, pahalı. Ama neredeyse Türkiye ile eşdeğer olmuş durumda. Yani mesela işte burada mesela bir hamburger diyelim ki işte mesela beş pound diyelim. İşte e, kaç bilmiyorum, hani bakmadım. Tamam, otuz beşmiş. beş çarpı beş. yüz yetmiş beş T L. E, yani Türkiye'de de aslında neredeyse yüz, yani hatta yüz yetmiş beş T L olan hamburgerler var diye biliyorum. Yani dolayısıyla aslında burada da kurdan dolayı ve enflasyon, Türkiye'deki enflasyon çok daha yoğun olmasından dolayı eşitlenmiş durumda. Onun dışında pahalı olan şey burada işte veterinerlik hizmetleri pahalı. O yüzden bir e, sigorta yaptırdık kedilere. E, çünkü bir şey olduğu zaman bir şey olduğu zaman gerçekten çok e, ciddi ücretler ödemeniz gerekiyor. Yani ulaşım bence hani çok çok şey değil. Biz otobüs kullanıyoruz ve metro kullanıyoruz. İşte otobüse bir basış e, bir yetmiş beş falan olması gerekiyor sanırım. Konaklama bence pahalı. Yani kiralar bence ucuz değil. Kiralar gerçekten ciddi artmış durumda. Çünkü çok fazla hani yoğunluk var. Gelen insan var. Buraya taşınmak isteyen insan var. Buna yönelik olarak daha az ev var ya da işte çok değerlendiği için Londra'da yaşamak gerçekten kiralar e, artmış durumda. Yani şu anda hani e, merkeze yakın, yani merkez denilebilecek bir yerde oturuyorsanız, hani banliyölerde oturmuyorsanız yani kira en en kötü evin kirası bile hani iki iki yüzden falan var. iki, iki veya iki iki yüz ve üzeri olarak başlıyor.
E, banliyölere gitmeniz gerekiyor ki hani tanıdığım arkadaşlarımdan banliyölerde de fiyatların artık ikiden başladığını falan duydum. Ee, özellikle hani yeni bir evse vesaire, hani bir artı birler e, bu şekilde. Yani eski evler var ama hani onların da içi mesela çok rutubetli. Yani burada onu da söyleme şey ev kısmında belki söylemem gerekiyordu ama e, biz mesela eski ev ve yeni ev farkını burada çok yaşadık. Yani ben böyle klasik bir böyle hani İngiliz evi işte eski olsun böyle işte vesaire ama o evlerde çok ciddi rutubet var. Islak bir e, ülke. Sürekli yağmur yağıyor vesaire ve hani evler, bu eski dediğimiz evler de böyle bin sekiz yüzlerden falan kalma. İnsanlar kibar mı? İnsanların çoğu kibar. Yani e, burada gerçekten insanlar birbirini ittirip kaktırmıyor. İşte ne bileyim, çok yoğun bir otobüse girdiğinizde bile yani böyle çok kaba bir davranışla karşılaşmıyorsunuz. İnsanlar yine yavaş yavaş hani oradan işte kendi yerlerini bulmaya çalışıyorlar. İşte çok fazla böyle sorry <laughs> duyuyorsunuz burada. Eee onun dışında yani işte daha çok güler yüzlülük var. Tabii ki hani burada da işte saçmalayan insanlar vesaire var. Dün mesela deli gibi havai fişek atılıyordu. Burada havai fişek çok böyle bazı günler gerçekten kutlama amacıyla kullanılan bir şey. Hatta süpermarkette falan satılıyor. Bir, şu bizim yanımızda bir tane garden var. Oraya gittim. Her yere böyle havai fişek parçaları şey yapmış. Saçılmış, insanları rahatsız eden bir şey. Yani hani baktığınızda bir şey legalse onu sonuna kadar da kullanabiliyorlar yani. Onu söyleyeyim ama hani e, genel olarak e, insanlarda böyle bir işte kibar olmaya çalışma ya da çok birbirinin e, alanına girmeme şeyi var. Refah seviyesi yüksek bir yere gitmek mutluluğunuzu değiştiriyor mu? Yani e, Londra hani dediğim gibi çok daha karmaşık bir yer. E, burada böyle yani sokak ortamı müthiş böyle nezih bir yere gelmiyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Hani böyle bir İsviçre'nin e, bir kasabasına e, gitmiş e, havası yok. Çünkü hani burası, buranın da İstanbul'a benzer özellikleri var. Burada da olaylar işte ne bileyim hani böyle kavgalar vesaireler hani görülen şeyler böyle hiç duymuyoruz ya hani en son bir sene önce duymuştuk gibi bir şey yok. Ee, ama burada size iyi gelen şey ya burada bir şekilde sistemin bir şeyleri çözeceğine daha çok inanıyorsunuz. Ya da işte bir şey olursa biraz daha haklarınız olduğunu düşünüyorsunuz. Bence en önemli şey bu. Yani biraz daha kendinizi güvende ve belli bir işleyen bir şeyin içinde hissediyorsunuz. Yani böyle işte her an her şeyin olabileceği, güvensiz, işte ne bileyim hukukun hiçbir şekilde işlemeyeceği bir yer gibi hissetmiyorsunuz. Ve burada en önemli şeylerden biri de bence insanlar size karışamıyor. Yani istediğinizi giyip çıkabilirsiniz. Hani kimse size gelip de onunla alakalı bir şey diyemez. Yani size kendi tercihlerinizden ötürü e, kolay kolay karışamaz. E, bence en iyi şeylerden biri bu. Yani siz istediğiniz gibi işte e, Dışarıda ne bileyim işte sevgilinizle el ele gezdiğiniz için, öpüştüğünüz için kimse gelip de size e, sen bunu yapamazsın deyip üstünüze saldıracak seviyeye gelmiyor. İnsanlar hani bu konularda birbirleriyle tartışmıyorlar. Tabii ki gene illaki tartışmalar var ama hani kişisel özgürlükler ve yaşam biçimleri insanların birbirine karıştığı şeyler değil. Farklı gruplar hani aynı yerde daha belli bir saygı çerçevesinde ve belli bir e, hukuki alan çerçevesinde yaşayabiliyorlar. Bence en hani benim önemsediğim şeylerden biri de bu oldu. Çünkü hani insanların birbirine nefretle e, karışması, e, kişisel alanların ihlal edilmesi e, ve böyle bu güvensizlik ve hani bu e, toksik alan hissi gerçekten çok rahatsız edici. E, bir de tabii ki işte hani bir iş bulursanız hani daha iyi koşullarda yaşayabilirsiniz yani en azından asgari ücret bile olsa daha iyi koşullarda yaşayabilirsiniz ve çalışma koşullarının bilirsiniz ki çok çok kötü olmayacak yani çünkü bazı şeyler yasak yani hani ekstra zamanlı para vermeden çalıştırmak yasak. Dediğim gibi hukukun ve yasaların daha çok arkanızda olduğunu hissediyorsunuz ve hani bazı şeylerin sizin de lehinize olacak şekilde yasak olduğunu bildiğinizden dolayı kaynaklanan gerçekten bir rahatlık hissi var. Şöyle de bir şey var, hani çok yoğun bir şehir olmasına rağmen buranın burası da İşte ne bileyim biraz öteye gidip sessiz bir parkta oturabiliyorsunuz mesela. Yani bunun için kilometrelerce öteye gitmenize gerek yok. Ya da hani neresi olursa olsun kalabalık değil mesela. Bazı yerler daha sakin. Yani istediğinizi alabiliyorsunuz, istediğinizi istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. İşte bunlar için ekstra çok böyle müthiş bir şey yapmanıza gerek yok. Bunları bilmek güzel. Bu açılardan iyi. İngiltere bozdu mu? Şimdi bu iyi taraflarını bir de kötü taraflarını. Ben İngiltere'de daha önce yaşamadığım için bozup bozmadığını bilmiyorum ama yani bir şehir ne kadar çok kalabalıklaşıyorsa tabii <laughs> olabilecek olaylar o kadar artıyor. Yani bu çok mantıksal bir şey yani. Daha fazla insan daha fazla olay demek aslında hani potansiyel olarak, istatistiki olarak. Gördüğüm kadarıyla evet yani suç oranları son zamanlarda artık hani biraz böyle şey yapılamaz hale gelmiş. E, polis de bunlarla çok ilgilenmiyor. Yani gidip gündüz gözüyle bisikleti çalmak ya da işte bu olayların yaşanması ve hani bunun çok fazla önemsenmemesi artık yetişilemediği için mi oluyor? Yoksa bunlar serbest bilerek mi bırakılıyor bilmiyorum ama tabii ki evet yani belirli şeyler. Çünkü zaten dünya genelinde de baktığımız zaman krizler de büyüyor. Ekonomik kriz, sosyal krizler, hani bu yaşanan şeylerden dolayı insanlarda daha fazla suça meyillilik, işte olan olayları yatıştıramama vesaire. Yani şu anda evet çok böyle müthiş güvenli. Mesela yani işte ya bu Avrupa'da da var bu arada yani işte bu cepçilik, bu şeycilik, ne o, yan kesicilik vesaire falan. Burada o kadar yan kesicilik olarak şey yapmadım ama elinizden özellikle telefonu alma, alıp kaçma, gasp olayları mesela. Hiç beklemezdim yani bu kadar böyle gasp olayının olması. Mesela burada yüzü kapalı böyle insanlar var. E, gaz şey gaz maskesi diyorum ya. Kar maskesi takmışlar. Böyle bisikletle gidiyorlar mesela. Motorla gidiyorlar. Bunlardan uzak durun diyorlar. Çünkü bunlar görünmemek, anlaşılmamak için bu maskeleri takıyorlarmış. Ve insanların mesela elinde telefonunuz böyle geziyorsanız mesela Elinizden alıp kaçtıkları görüntüler var. İnsanları e, yol ortasında gasp ettikleri, birisi mesela alışverişten geliyor, alışveriş yapan insanı gasp ediyor. Mesela elindeki şeyleri alıyor, cüzdanını alıyor belki, bilmiyorum hani. Bu tarz görüntüler, bu tarz şeyler var. Ama geçmişte nasıldı tam olarak tabii şey yapamıyorum. Fakat tabii biz <laughs> geldiğimiz yere göre hani bazı şeyleri kıyasladığımız için işte yine bir şeyi artısıyla eksisini biraz böyle dengelemeye çalışıyoruz ama e, kısaca bu şekilde söyleyebilirim. Irkçılık yaşadınız mı? Hiç yaşamadık diyebilirim. Yani alenen bir şey hiç yaşamadık. Irkçılık diyemem yani, bazı şeyler mesela işte atıyorum. Yani çalış iş bulurken sizin daha önce tercih edilmemeniz ırkçılık mı? Yani tabii derinlerde bu sistemin getirdiği zaten hani bir şeylerin tam olarak eşit olmamasını ırkçılık derseniz evet ırkçılık, ama işte ha şuna bak işte bu da buradan geliyor, işte bu da işte bunun ırkı da bu gibi bir şey ya da işte sırf bizi görüp hani bu değil de bu olsun gibi bir şey yaşamadık. Ama bilinç altında bu olup da bir şekilde bazı yerlerde dezavantajımız olduysa inanın hani bunu bilmiyorum. Ama burasının çok daha hani göçmen ağırlıklı bir şehir olduğu için hani burada kolay kolay bu yani yaşamanın yani daha zor olduğunu düşünüyorum sanırım. L G B T Q hakları burada nasıl? Bu haklar yasalarca korunuyor burada. Ee, Türkiye'de maalesef olduğu gibi değil. Ee, burada yani böyle bir ayrımcılık yapmak yasak. İnsanlara kimliklerinden dolayı, dediğim gibi herhangi bir kimlikten dolayı bu şekilde bir ayrımcılık yapmak yasalara göre yasak. Ee, ve zaten Türkiye'den çok fazla gelen insan var. L G B T artı e, komüniteden buraya çok fazla göç eden, iltica eden insan olduğunu biliyorum. Ee, burada işte Pride zamanında insanlar çok rahat bir şekilde Pride'ı kutlayabiliyorlar. Hatta aylar sürüyor. Yani bir aya yayılıyor. Bir sürü e, farklı Pride yürüyüşü oluyor farklı şehirde. Ama tabii ki hani insanların iş bulurken işte sosyal yaşamında bazı detaylarda nasıl yaşadıklarını e, sorarsanız bu tabii çok daha derin bir araştırma konusu. Yani her türlü şey çok tamamen olmuştur diyebileceğimiz bir şey inanın bence dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani hiçbir konu dünyada yüzde yüz çözülebilmiş hiçbir yerde değil bence. Ama yine söylüyorum hani birçok yere göre daha iyi tabii ki, daha özgürlükler yasalarla korunuyor. Kasvetli hava bunaltmıyor mu? Şu an mesela güneşli. Yani yedi yirmi dört kasvetli değil bu arada. Uzun süreler yağmur yağdığı oluyor, uzun süreler kapalı olduğu oluyor ama arada güneş de çıkıyor. Mesela sabah açıkken akşam bir anda e, yağmur geliyor. Bunu ben de kendime sordum. Hani bu hava acaba beni şey yapacak mı falan diye. Ben hani kapalı hava çok seven bir insanım. Ha, dolayısıyla daha kolay olacak muhtemelen benim için. Ama yine de tabii ki çok fazla yağmur yağması dışarı, dışarıya çıkmanızı engelliyor. İşte ne bileyim işte bir yerden bir yere giderken hani şey yapmanızı engelliyor ama böyle bir şehir yani. Hani beni şu ana kadar çok fazla bunalttığı söylenemez. Ama zaman herhalde gösterecek. Yani ben bu havayı sevdiğim için de belki olabilir. Siz bu havayı hiç sevmiyorsunuz. Bir gün bile katlanamıyorsunuz. Evet. Yani zorlanabilirsiniz. Ama Dediğim gibi yani artısı eksisi işte birbirini böyle dengelemesi lazım yani. Buradan aldığınız şeyler var, işte havayı belki önemsemeyeceksiniz gibi gibi. Evet, hayvanlarla ilgili sorular var. Sokakta neden hayvan yok? Tabii sokakta hayvanlar var aslında. İşte sincaplar var, güvercinler var, başka kuşlar var. Ama kedi ve köpek, yani Türkiye'deki kadar var mıydı hiçbir zaman bilmiyorum e, tarihte. E, zaman içinde bu hayvan popülasyonu yok edilmiş. E, çeşitli yöntemlerle yani hakikaten e, bir şey yapma var. Yani hayvanlar söz konusu olunca inanın dünyanın her yeri e, hayvan hakları konusunda çok kötü bence, bana göre. Yani hayvanları yok etme, hani bir türü yok etmeye gayet iyi biliyorlar yani. Hani e, bunu tehlikeli olarak adlandırdılarsa herhalde ona yönelik bir operasyon düzenliyorlar ve hani o türü e, yok edebiliyorlar. Türcülük çünkü dünyanın her yerinde var. Yani bu şekilde aslında hani zamanında gerçekten ortadan kaldırılmışlar. Şu anda da hani sahipsiz tırnak içinde olduğu görülen hayvanlar işte e, barınağa belki alınıyor ama hani belli bir süre sonra onlar da uyutuluyor vesaire olabilir. Gördüğümüz işte e, insanların sahipli hayvanları var ve bu hayvanlar işte kimisi dışarıda çıkabiliyor, bazen gezinebiliyor. Hani ben birkaç tane, hatta buraya geldiğimiz zaman hiç kimsenin görmediği kadar çok kedi falan gördük. Yani çok enteresan, çekiyor herhalde. Ee, onlar dolaşıyorlar. İşte e, şeyde de mesela güvercinleri beslemeyin diye bir olay var. İşte bizim burada daha uzun zamandır kalan arkadaşımız mesela güvercinleri bazıları sevmiyor dedi. E, zamanında işte veba zamanında bu hayvanlara düşmanlık beslemişler. Yani hayvanlara karşı düşmanlık her yerde var maalesef. Yani baktığımız zaman e, böyle e, hayvan çeşitliliği çok azaltılmış tabii ki yani. Londra bildiğiniz aslında insan yapımı bir şehir yani hani ve e, işte bazı yerlerde, bazı daha büyük yerlerde geyikler vesaire falan olsa da çok kontrollü yapıyorlar. Yani hayvanlar belirli bir kontrol. Yani herkesin her şeyin sayısı belli vesaire, kesinlikle doğal e, olarak hani bırakılmamış. Veteriner ve mama fiyatları. E, mama fiyatları da bence e, pahalı. Burada şimdi işte e, bitkisel e, temelli mama aldık. Onu biraz böyle alıştırmaya çalışıyoruz. Ama genel olarak burada da mama fiyatları çok şey olduğunu söyleyemeyeceğim. İyi olduğunu söyleyemeyeceğim. E, veterinerler de işte biraz önce dediğim gibi çok pahalı olduğu için burada bir sigorta yaptırmanız gerekiyor. E, onu da böyle Pet Plan diye e, Allianz'ın e, sanırım e, bir şeyi vardı, sigortası. Başka sigorta şirketleri de var ama biz ona yaptırdık. E, bu şekilde bir sigorta hayat kurtarabilir. Çünkü hani böyle binlerce pound'dan falan bahsediyorlar eğer bir sorun olduğunuzda, bir sorun yaşadığınızda e, hayvanınızla alakalı. Vegan yaşam. Vegan yaşam tabii birkaç kola ayrılıyor. E, bitkisel beslenme diyelim. Burada bitkisel beslenme çok kolay. Yani her şeyin bitkiselini bulabilirsiniz. Yani en böyle küçük bir markete girdiğinizde bile illa kenarda köşede böyle bir meat free e, optionlar var. Her yerde bitkisel süt var. Yani burada bitkisel süt yani def, de facto neredeyse diyebilirim. Özellikle yeni nesilde. Yani insanlar burada, gençler özellikle inek sütü artık yani içmiyorlar. Çok böyle inek sütünü modası geçmiş bir şey olarak buluyorlar. Yani her yerde her şeyi bulabilirsiniz. Hiç yani dışarıdaki restoranlar aklınız durur yani. Hani çok çok iyi restoranlar var. Çok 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 iyi seçenekler var. Hani yemek sipariş verecekseniz hani Bir sürü bir sürü var. Bir sürü mutfağın veganı var. İşte geçen mesela hiç alakasız yani bizim oturduğumuz yer çok öyle hani merkez ve böyle hani vegan friendly diyebileceğiniz bir yer değil. Önünden geçerken Ethiopian Vegan diye bir restoran gördük mesela. Çok alakasız bir yerde yani. Böyle karşısında kasapların falan olduğu bir yerde yani gördük. Bu konuda hiçbir problem yaşamazsanız burası gerçekten <laughs> cennet gibi yani hani o anlamda. Büyük bir şey var, kitle var burada da. Büyük bir e, mücadele var. Ama tabii yolun yani şunu fark ettim ki her alanda çok başındayız. Her ülkede çok başındayız. Dolayısıyla ben de işte yavaş yavaş buradaki gruplarla tanışmaya, buradaki insanlarla bir network kurmaya çalışacağım ama genel olarak evet iyi. Umarım yani her yerde bu seçenekler artar çünkü insanların vegan olmasında bu seçeneklerin gerçekten bir yandan da etkisi oluyor. Farklı sorularınız varsa bu videonun altına da yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince bildiğim bir konuysa yanıtlamaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.